Cinayetlerin %85'i, tecavüzlerin ve şiddet olaylarının %50'si, eşlerini dövenlerin %70'i, işe gitmeyenlerin %60'ı, akıl hastalıklarının %40 ile 50'si alkolden kaynaklanmaktadır. Buna trafik kazalarını da ilave ediniz. Alkol alan insanların haberlerini her akşam televizyon kanallarında görüyorsunuz. Alkol alan insanların insanlık onurunu koruyabilmeleri mümkün müdür? Bu kadar zararları açık iken İnsanoğlu böylesi bir irticaın içine nasıl düşebilir? Alkollü içkileri kullanmak bir cinnet, savunmak bin cinnettir. Siz deliyi nasıl tanımlarsınız aziz kardeşlerim? Hadi buradan Türkiye'ye bir soru yöneltiyorum. Deliyi nasıl tanımlarsınız? Deli akla aykırı hareket edendir. Bilimsel verilere aykırı hareket edendir. Toplumsal tespitlerle çelişen adamdır. Ve Yaradan'ın ölçülerini dışlayan adamdır. Alkolde bütün bunlar var. Zaten deli iyi, ruhsal rahatsızlıkların kaynağında da ne var? Alkollü içkiler, esrar ve eroin var. Dünyamızın durumu hayretler vericidir aziz kardeşlerim. Bütün dünyada uyuşturucu maddeler yasaklıdır. Yani afyon, esrar, eroin, kokain ve biz tiner kullanan çocukları küçümsüyoruz. Basite irca ediyoruz, dışlıyoruz. Neden? Çünkü tiner içtikleri zaman insanlık onurunu koruyamıyorlar. Peki insanlık uyuşturucu maddelerin karşısına dikiliyor da neden alkollü içkilerin karşısına dikilemiyor? Neden? Sebep ne? Yani uyuşturucu maddeler zararlı da alkollü içkiler faydalı mı? İnsanlık bir garabetin içinde. Ama ne yapalım ki? Vakıa bu.